Oyun büyük. Oyun sinsi. Oyun kalleşçe. Farkındayız.
Bir oyun var. Oyunu boz. Aktörleri sahneden indir. İşbirlikçilere, yandaşlara, yoldaşlara, yanaşmalara şamarı indir.
Ülkücü hareket, bugün 1960'lardaki, 1970'lerdeki, 1980'lerdekinden farklı bir mücadelenin içinde. Yüz yüze gelinen, erkekçe yapılan bir mücadele değil bu mücadele. Düşman kabuk değiştirdi. Sözler aynı, yüzler aynı, gözler aynı. Ama daha kurnaz, daha ikiyüzlü, daha kalleş. Sadece arkadan vurmuyor, içten kemiriyor. Bir virüs gibi kana karışıyor, yayıldığı hücreyi bozuyor, zehirliyor. Öldürmüyor, esir ediyor, köleleştiriyor. Entrika, oyun, uzmanlık alanları Türk düşmanlarının. Birçok ülkede denemiş, başarılı da olmuşlardı. 2000'li yıllardan itibaren bütün güçleriyle yine sahnedeler. Oyun aynı oyun, sahne Türkiye. 2003'ten itibaren yeni bir fetret devri başladı. Yoksula yoksulluk, dindara din, başörtülüye türban satarak iktidar olundu. İnancımız, kültürümüz parsellenirken, ülkemiz parçalanmanın eşiğine getirilirken, toplum köleleştirilirken, ayrışmanın adı özgürlük, bölücülüğün adı demokrasi, cemaatin adı sivil toplum, yozlaşmanın adı adalet, yoksula sadakanın adı kalkınma, yandaşa ihalenin adıysa zenginleşme oldu.
Din siyaset malzemesi, cemaat liderleri kanaat önderi yapıldı. Meydanlarda adalet nutukları atılırken, icraatte hukuk yok sayıldı. Basın korkutuldu, asker sindirildi, yargı yandaş hale getirildi. Toplum etnik ayrışmayla yüz yüze geldi. Bölücü itibarlı, bölücü başı muhatap kabul edildi. Bütün kutsal değerler mal ve meta yapıldı. Kısaca yalan üzerine bir cennet kuruldu. Ve millet bu zehirli yalanla 8 yıl boyunca ustaca oyalandı. Kimi zaman ülkücülere eşkıya dendi, kimi zaman meclis kürsüsünde ülkücü şehitlerin ardından gözyaşları döküldü. 12 Eylül işbirlikçisi olanlar 12 Eylül düşmanı kesildi. Referandumdan sonra sahte gözyaşları yüzlerindeki boyayı akıttı ve gerçek yüzler çıktı ortaya. Hani 12 Eylülcüler yargılanacaktı? Hani bağımsız yargı kurulacaktı? Darbeciler unutuldu, yandaş yargı yaratıldı, bölücü hevesler coşturuldu, devleti devlet, milleti millet yapan değerlerin tamamı tartışmaya açıldı. Türkiye'nin bölünme ve ayrışma tehlikesini gizlemek için AKP ve CHP başörtüsü problemini tekrar gündeme taşıdı. MHP problemin çözümünü sundu, AKP oyuna geldik diyerek yan çizdi, CHP mahkemeye götürerek tıkanmasını sağladı.
Başörtüsü konusunda CHP ve AKP çözümsüzlüğün iki ucundan tutan tükenmiş ve istismarcı siyaset anlayışları olarak karşımızda durmaktadır. CHP'nin uzlaşma sürecine aktif katılım olmadığı takdirde AKP'nin daha önceden belirlediğimiz esaslar çerçevesinde Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında başlatacağı girişimi her şart altında desteklemeye hazır olduğumuzu taraflarına duyurmak isterim. Bu mesele yeter ki çözülsün, siyasal anlamda kimin hanesine ne yazılacağı ve ne çıkar sağlayacağı samimi olarak söylemek isterim ki bizim konumuz ve merakımız değildir, asla da olmayacaktır.
Görünen o ki, ruh ikizleri AKP ve CHP, Haziran 2011 seçimlerinde başörtüsü ve yeni anayasa istismarını sürdürmeye devam edecekler. İlk Sultan Alparslan girmişti Anadolu'ya. Fetih Camii'nde kıldığı cuma namazında Anadolu'nun Türk milletine ilelebet yurt olması için dua etmişti Allah'a.
Türkiye'nin bölünme ve ayrışma tehlikesini gören ve bunu milletine anlatan MHP'nin lideri Anadolu Türkmen Beyi Devlet Bahçeli de Anadolu'yu yurt yapan Alparslan Ocağı'nda el açtı semaya. Ecdadın hatırasını tazeledi, Allah'ın rızasını diledi. Ve 1 Ekim 2010'da yeni bir kutlu yürüyüş başladı Anı'da. Kutlu yürüyüşün yolcuları Anı'dan seslendi dünyaya.
Başta Sultan Alparslan ve Alperenler olmak üzere Anadolu'yu ebediyen Müslüman Türkiye yurt yapan, din, vatan, millet ve mukaddesat uğruna hayatını feda eden bütün şehitlerimizin ruhlarına ve Allah rızası için El Fatiha.
Ve milyonlarca yürek tek yürekçesine söz verdi. Türk'ün sözü, Türk milliyetçisinin, ülkücünün sözüydü bu. Oğuz Kağan'ın, Attia'nın, Mete'nin, Bilge Kağan'ın, Alparslan'ın, Fatih'in, Yavuz'un, Atatürk'ün, Başbuğ Türkeş'in sözüydü bu söz. Birlik sözüydü. Beraberlik, bağımsızlık, hürriyet sözüydü. Tek vatan, tek bayrak, tek millet, tek devlet, tek dil sözüydü.
Biz Anadolu'yu vatanlaştırma konusunda kimseden icazet almadık. İhaleyle elde etmedik. Bağışla sahip olmadık. Kimsenin himmetine müracaat etmedik, aman dilemedik. Kan döktük, can verdik, yetim kaldık, gazi olduk ve bir çakıl taşının dahi pazarlık konusu yapılamayacağını asırlar öncesinden muhataplarına ilam ettik. Burasını kader bildik ve yurt yaptık.
40 yıl süren kutlu yürüyüş, 2010'da yani 41. yılında 41 kere arşa yükselecek. Ve 2023'te Cumhuriyet'in 100. yılında Türkiye sadece bölgesel bir güç değil, küresel bir güç olarak da geleceğe damgasını vuracak. Hedef bu. Bunun için çıkıldı yola. Haziran 2011'de ülke yeni bir yolun eşiğine gelecek. Ya birlik beraberlik içinde yaşayıp var olunacak ya da ayrışarak, kamplaşarak yok olunacak. Birlik beraberlik içinde lider ülke Türkiye hedefine yönelik bu kutlu yürüyüşte sadece ülkücü olmak yetmez. Yol arkadaşı da olmak gerek. Çünkü bu kavga büyük.
Çünkü bu oyun çirkin. Ey Türk milleti, gör bu oyunu, ayağa kalk. Artık sadece göğsünü siper etmek yetmez. Ruhunu da, beynini de cepheye sürme vaktidir. Ey ülkücü, ey bu kutlu yürüyüşün yiğit yolcusu, sen son umutsun. Sen son kalenin son burcusun. Kanma inanç üzerine söylenen yalanlara. Kanma MHP ve ülkücü hareket üzerinde toplum mühendisliği yapanlara, psikolojik harekat uygulayanlara. Ufka bak sadece ve hedefe koş. Bu yol Oğuz Kağan'ın, Alparslan'ın yoludur. Bu yol doğrunun, doğruların yoludur. Bu yol gerçeğin, gerçeklerin yoludur. Bu yol şehitlerin, gazilerin yoludur. Bu yol kutludur. Bu yol Allah yoludur. Oturma, ayağa kalk ülkücü, ayağa kalk Türk, ayağa kalk ey millet ve bu öğüdü dinle. Ey Türk! Üste mavi gök çökmedikçe, altta yağız yer delinmedikçe, senin ilini töreni kim bozabilir?
Biz cesaretimizi tarihimizden, gücümüzü milletimizden, ilhamımızı ceddimizden alıyoruz. Önümüze engeller çıkardılar, yılmadık. Tuzak kurmak istediler, düşmedik. Sizlere güveniyorum. Gün kısır tartışmaların günü değildir. Gün birleşme, bütünleşme, saflarımızı sıklaştırma günüdür. Bizim gönlümüzde herkese yer vardır. Bizim yüreğimiz herkesi kucaklamaya yeter. Karşımıza çıkacak her engeli tek başımıza aşarız. Kim ne derse desin, ne düzen kurarsa kursun, hepsini birer birer bozarız, hepsine tek başına yeteriz. Bunların hakkından tek başına geliriz. Bütün Türkiye'yi çağırıyorum. Gelin bir olalım, diri olalım, iri olalım. Ne mutlu Türk'üm diyene.